Rio nerede? O da yok. Onlar şeyden DC'den yazayım mı? Şeyden WhatsApp'tan.
Yazdım bak. Yazdım bakayım Alparslan'ı.
Şeyleri de çağırın. Nuri onlar da gelsin.
Gelecek onlar ya. Ben şu gelmeyenleri bir yazayım. Başka kim yok gelmeyen?
Selçuk niye YouTube'da yayınım çıkmıyor benim?
Nasıl abi?
Çıkmıyor, şu an yayını verdim.
YouTube şeyini girdin mi? Linkini falan.
Girdim.
Anahtarını.
Girdim.
Bakacağım abi. Başka kim yok gelmeyen?
Ha, şimdi çıkmaya başladı.
Tam yayın geriden geliyor o zaman abi senin. Ya geriden gelsin, o sıkıntı değil senin için. Deneme yayını zaten.
Kaç dakika kala gireceğiz?
Kanki buçukta kuracağım. İki parti kuracağız.
Tamam.
Eşit bir şekilde kurarız.
Ya sıkıntı yok. Sen partiyi fulle kanki.
Tabii canım.
Tam yayın geriden geliyor o zaman abi senin. Ya geriden gelsin, o sıkıntı değil senin için.
LR'nin birine bir parti geçsin, birine bir parti geçsin.
Aynen öyle.
Deneme yayını zaten.
Kaç dakika kala gireceğiz?
Kanki buçukta kuracağım. İki parti kuracağız.
İttifak var mı?
Eşit bir şekilde kurarız.
Ya sıkıntı yok. Sen partiyi fulle kanki.
Tabii canım.
Son dakika kim alırsa.
He tamam.
LR'nin birine bir parti geçsin, birine bir parti geçsin.
Aynen öyle.
Selçuk yayın linkini attım, bir baksana sesim gelip gidiyor mu düzgün?
İttifak var mı?
Bakıyorum abi. Son dakika kim alırsa.
He tamam.
30 KKC kaç GB ediyor kanki ya? Bilen var mı?
Selçuk yayın linkini attım, bir baksana sesim gelip gidiyor mu?
Bakıyorum abi.
105.
Yok şu an güzel o Doğan abi senin yayın.
Benim sesim geliyor mu? Benim sesim gelmiyor sanki Selçuk.
105 GB mi yapıyor? 30 KKC kaç GB ediyor?
Konuştuğum mikrofon sesi gelmiyor.
Senin sesin az geliyor Doğan abi.
Onu nasıl yapacağım?
Nasıl yapacaksın? Güzel soru. Yayın açık mı senin?
Açık.
105.
Şimdi nasıl Selçuk?
Yok şu an güzel o Doğan abi senin yayın. Hemen bakıyorum.
Yükselttim ama.
Senin sesin az geliyor Doğan abi. Senin sesin az geliyor Doğan abi. Nasıl yapacaksın? Güzel soru. Nasıl yapacaksın? Yayın açık mı senin? Yayın açık mı senin?
Erkan.
Şimdi nasıl Selçuk?
Hı.
Kanki Rap 4 DKC, Rap 3 DKC üstü 100 GB diyor ya.
Doğan abi biraz daha iyi de bu arka sesler gel, hani
Verme kanki.
Az da, az da.
yengenin sesi falan da geliyor, çocuğun sesi.
Onu nasıl yapacağız?
Onu işte bilmiyorum. Hatta tüpçünün şeyini, yayıncılığını aldılar o yüzden. Şey tüpçünün diyorum, jandarmanın.
Erkan.
Kanki 200 GB de verse ben vermem öyle diyeyim sana.
Kanki
Ya idareten yengeyi sustur abi.
Doğan abi biraz daha iyi de
<laughs> Yayıncılığı alana
Tek.